Türkiye'deki transfer piyasası heyecan verici yeni bir sayfa açtı. Galatasaray, Leroy Sané'nin transferini duyurduktan sonra Fenerbahçe boş durmadı ve maça bir yanıt hazırlamaya başladı. Ve herhangi bir yanıt değil. Dünya futbolunun en ikonik isimlerinden biri olan Neymar'dan bahsediyoruz. İstanbul Kulübü'nün yönetimi, Avrupa sahnesini şaşırtmak ve taraftarların coşkusunu gelecek sezonun gidişatını değiştirebilecek bir transferle yeniden canlandırmak istiyor. Futbol sahnesini sarsan bu hamleyle ilgili tüm detaylara göz atın. Fenerbahçe, Sané'nin transferine ustaca bir hamleyle yanıt verdi, Neymar radara girdi. Transfer pazarı tüm hızıyla devam ederken, Fenerbahçe, Leroy Sané'nin rakip Galatasaray'a transfer olmasının ardından sürpriz bir şekilde karşılık vermeye karar verdi. Rakibinin bu cesur hamlesine doğrudan yanıt olarak, İstanbul Kulübü dünya futbolunun en tanınmış yıldızlarından biri olan Neymar'ı transfer etmek için görüşmelere başladı. Fanatik gazetesinin haberine göre, Fenerbahçe Yönetim Kurulu, Brezilyalı yıldızı Avrupa futboluna geri getirerek etki yaratmaya ve kadronun seviyesini yükseltmeye istekli. Kulübün oyuncuya cömert bir teklif sunduğu bildiriliyor, sarı lacivertli formayı giymesi için onu ikna etmeye çalışarak, avantajlı mali koşullara sahip 1,5 yıllık bir sözleşme. Neymar şu anda Santos'ta ve sözleşmesi 2025 sonuna kadar devam ediyor. Ancak sözleşmesinde yaz transfer döneminde Avrupa kulüplerine bedelsiz gitmesine izin veren bir madde var, bu da onun transfer yapmasını kolaylaştırıyor. Forvet'e ilgi sadece Türkiye ile sınırlı değil. Ünlü İngiliz gazeteci Chris Anthony'ye göre, diğer takımlarda 10 numaranın durumunu takip ediyor. İngiltere'den Aston Villa ve Fransa'dan Olympique de Marseille'in de yıldız hakkında soruşturma yaptığı bildiriliyor. O arada Santos, ana oyuncusunu tutmak için mücadele ediyor ve şimdiden sözleşme yenileme teklifinde bulundu. Neymar'ın Fenerbahçe'ye olası gelişi taraftarlar için gerçek bir hediye olacak ve kulübün gelecek sezon için iddialı projesinde yeni bir aşamayı işaretleyecek.